Merhabalar kedisever dostlarım. Benim minnaklarım kırk bir günlük oldular. kırk bir kere maşallah. Çok güzel şekilde büyüyorlar. Bugün tuvalet ve katı mama eğitimine başlayacağız. Bebeklerimiz gördüğünüz gibi çok hareketliler. Şimdi kumun içine koyacağım ben onları. Evet, koydum. Bakalım nasıl, hangisi yapacak tuvaletini. Eğer, e, dışarıya bir yere yaparlarsa hemen oradan bir bez yardımıyla silip kumun içine koyuyorum. Orada koku olduğu için, çişi kokusu olduğu için kendileri alıyorlar. Buraya yapıyorlar. Alıştırıyoruz bu şekilde. Şimdi kumun nasıl bir yer olduğunu keşfediyorlar. Yenilir mi, içilir mi, nedir? Kokluyorlar. Çıkma oğlum ya. Sen niye çıkıyorsun? Gir tuvaletini yap sen de. Yok, ille çıkacak o. Hoppala, çıktı bile. Dört tanesi içeride kaldı. Bakalım onlardan hangisi yapacak. O oturdu bir tanesi. Mutlaka yaparlar ama yani orada durdukları süre yaptı bile, yapmış bile biri. Hiç biz fark etmedik bile ama orayı bakın bir tanesi ıslatmış, yapmış yani.
Baksana şunun suratına bak, suratına ışık suratına.
Belki de bu yaptı, ondan çıktı.
Bir şey oldu onun. Aa, bu da çok güzel gözleri.
Işıkta daha güzeller değil mi?
Gözleri mavi oluyor bunun.
Bakın size şöyle kumu da göstereyim biraz. Bu kuma yapıp üstünü kapatıyorlar. Kokuyu falan da içine hapsediyor yapılan tuvaleti. Normalde benim tuvaletim kapalı tuvalet ama, e, bu ufaklıklar, e, açık tuvalete daha şimdi küçük oldukları için buraya girip çıkmaları daha kolay. O yüzden, e, şimdilik eğitim için bu tuvaleti kullanıyorum. Aa, burada bakın büyük tuvaletini de yapmış bir tanesi. Alıştılar bile hemen. Bunu böyle hemen kürekle alıp kaldırmayacağım. Çünkü daha sonra gelip tekrardan yapmaları kolay oluyor. Kokuyu alırlarsa devam ederler aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi çok da fazla müdahale etmiyorum. Önemli olan yakınlarında kolay ulaşabilecekleri bir kum kabı olması onlar için. Mamaya fazla ilgilenmediler şu anda ama yakın zamanda onunla da ilgileneceklerdir. İlerleyen zamanlarda görelim. Şimdi kendi hallerini bırakıyorum. Birlikte izleyelim.
Evet, bu miniğimiz başladı yavaş yavaş. Önce elimle alıştırdım. Baktım kutuya pek fazla yanaşmıyorlar. Elimden başladı yemeye. Yavaş yavaş sonra buradan da yiyecek.
Bayağı böyle bu elimdeki kadar yedi. Geliyor böyle elimden yiyor. Direkt tabaktan yemiyorlar ama. Sonra onlar tabağa da geçecekler. Bakalım böyle çektim şimdi elimi aradan. Yiyor gördüğünüz gibi. Katı mamaya da geçtiler şu an bugün. kırk günlük oldular. Tadını aldı artık mamanın, devam eder. Tırlatıyor. Ay ne güzel. Böylece beyazımız tabaktan yemeye başladı. Şimdi bir kardeşi daha geliyor. Yanına bakalım o da yiyecek. O babasının annesinin mamasına gitti. Belki kardeşinden görürse daha güzel. Yok. O yemedi. Bu ufaklık annesini çok emmiyordu. Baş, yani yemeye başlaması çok iyi oldu. Bay-, beyaz bayağı bayağı bir başladı. Bu içindeki mama devam maması. Anne sütünü bıraktıktan sonra anne de bundan yiyebiliyor. Çocukların sütten, e, katı mamaya geçerkenki maması.
Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar kendi kendine zaten ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. Mamanın önüne koymamız yeterli oluyor. Ya da tuvaletleri yanlarına koymamız. Onlar gidip kendi kendine biliyorlar. Hadi, hadi sarıya da öğret de göreyim seni ufaklık. Evet, sarı da başladı. Kardeşinden gördü ve öğrendi. Evet, bu da başladı çok şükür. Katı mama eğitimi dediğimizde bu kadarlık bir süreç. Bizim gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan atlattık. kırk gün içinde zaten kırk gün içinde emiyorlar annelerini. kırkıncı gün bittikten sonra başlıyorlar yemeklerini yemeye kendi kendilerine. Şimdi de enerji atmaya çalışıyor. Yedi yemeğini. Evet, bir tane daha kızımız geliyor. Bir kızımız daha geliyor buradan. Sarı bir kız.
Bu kızımız tabağa yanaşmadı. O yüzden önce elime koydum. Elimde başladı yemeğe. Daha sonra onu da tabağın önüne koyacağım. Oradan devam eder. Şöyle bir mamanın bir tadını alsın. Mama yemeği güzelce. Bak burada ellerimden yiyor ama tabağın önüne koyduğum zaman geri çekiliyor. <laughs> Bu yedi çekildi kenara. <laughs> O rahatladı. Şu turuncu kızıl renkli olana da başlayacağım birazdan. Bu oğlumuz da öğrendi. O da mamayı tabaktan yiyor. Geldi bu beyaz kızımıza. Beyaz kızı da böyle elimde başladım alıştırmaya. Diğer beyaz onu yedi çekildi zaten. Bu diğeri. Şimdi onu da tabağa koyarım. Evet, elimde alıştırdıktan sonra kızımızı koydum gene. O da başladı yemeğe. Ay ne güzel böyle ya. O kadar hoşuma gidiyor ki. Gelişimleri çok iyi maşallah.
İslam tarihinde Arap topraklarında, Suudi Arabistan'da ortaya çıkmış olan, yani o dönemki Arap Hicaz bölgesinde ortaya çıkan bir din olduğu için çok rahat.